Yarım yudum alınır. Kapı arkaya doğru çekilir. ve dişler arasından hava çekilir. Küçük bir uyarı. Lütfen bunu evinizde denemeyin. Ama ses çıkar <laughs> o zaman. Lütfen, lütfen bunu evinizde denemeyin. Ses ya çıkar. bu kadar canım rakı içmek isteyebilir. Yani. O... Niye? Niye? de nasibini alsın diye. <laughs> Hep karaciğere gidecekti ya. Ve <laughs> çok soğutulmuş su rakıya konur ama rakının yarısı kadar konmalıdır. Buz atmak hamervahlıktır. Nedir efendim? Hamervahlıktır. Ne ha, demek? yani, yani <laughs> olgunlaşmamış <bu>. ruh. <laughs> <laughs> ve tabi e, buz atılırsa kadeyin başıyla sonu arasında konsantrasyon ve lezzet farkı doğar. Bu da erbabına dokunur. Ayıptır. <laughs> ve efendim Ondan sonra ikinci yudumda alındıktan sonra yavaşça yutur. <laughs> <laughs> Lak da yutur. Peki bir şey sormak istiyorum. Durun de şey. araya gireyim. <laughs> Gir peki. Bizde biz de, bir de bizim bir e, sanatçı bizim hanımefendi bir var. Bir Bülent Ersoy. Bir Rakıyı bir içtikten bir sonra bir alıyor kırıyor. Bu Türklerde bir adet midir? Hayır böyle bir şey yoktur. Zaten onun hanımefendi oluşu da bir şeydi. <laughs> peki efendim. O zaman bu adetin olmadığını söyleyeyim. Hayır yoktur. O, ...o kişiye özel bir davranış evet. şeklidir diye geçelim. Devam edelim efendim. Ve ikinci yarım yudum yavaşça yüzüldükten yavaş sonra... ...sallanılır. <gülüyor> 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 ne için sallanılır? Onun için. Rakının en fazla <laughs> keyif verdiği an... ...gırtlakla mide arasındaki... ...inişi sırasındadır. Dolaçsın diye. Udasın diye. Yani, Udasın yani. diye. Hani Bektaşi bunu... Bektaşi <laughs> bunu biliyor ya... Bir zürafa görmüş boyarım beni içer bu ya. <laughs>